Ee, şu anda e, Akbük'ümüzün çok amaçlı salonunun inşaatında bulunmaktayız. Yaklaşık bin beş yüz metrekarelik bir oturumu olan ve şu alt katta da gördüğünüz gibi, e, bir takım hobi odalarının oluşacağı ciddi bir tesis. Bu tesisimizle birlikte Akbük'ümüzün, e, düğün salonunun, kapalı düğün salonu yapılabileceği, kış aylarında sosyal etkinliklerin yapılabileceği, öğrencilerimizin spor aktivitelerini gerçekleştirilebileceği çok amaçlı bir salona kavuşmuş olacak. Biz bu projeyi yaklaşık iki sene önce yapmış idik. Ancak Büyükşehir Yasası'nın bize yansıtmış olduğu bir takım süreç uzamasından dolayı maalesef yeni başlayabildik. Ama önemli değil, yaklaşık Mart on beşi gibi, Mart'ın sonu gibi bu tesisimizin büyük bir kısmını bitirip kullanıma açmayı hedefliyoruz. Yaklaşık bir nokta iki milyon T L'ye bu tesisimiz mal olmakta. Akbük'ümüzün kendi bünyesinden çıkarmış olduğu finansmanla birlikte bu ihaleyi gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Şu anda bulunduğumuz kod ise salon kodudur. Ee, bittiği zaman gerçekten Akbük'ümüzün büyük ihtiyacı olan tesisimizi beldemize kazandırmış olacağız.
Teşekkürler başkanım.
Ben teşekkür ederim.